Üçüncü videomuz 6. özelliğimizle başlıyor ve 6. özelliğimiz kirişler dörtgeni. Önce kirişler dörtgeninin nasıl bir dörtgen olduğunu söyleyelim. Dört köşesi de bakınız 4 tane şu elimle gösterdiğim köşe, hatta sivri yer diyelim. Dörtgenin 4 tane sivri yeri çember yayının üzerinde olacak. Bu şekildeki dörtgenlere matematikçiler kirişler dörtgen demişler. Tabi her dörtgen kirişler dörtgeni değildir. Bu ikazı da hemen unutmadan yapayım. X burada dikkat ederseniz çevre açı konumundadır. Karşısındaki yay 2x olacaktır. C'ye kadar olan kısım 2x olacaktır. Y de çevre açı konumundadır. Hemen karşısındaki ADC yayına da 2y derece diyebilirim. Şu halde 2x ile 2y'nin toplamı 360 olacağından x artı y 180 sonucuna varabiliriz. O zaman x artı y 180 derecedir diye not alalım. Bütün kirişler dörtgeninde o zaman dörtgenlerinde çaprazların toplamı, çapraz açıların toplamı 180'dir diyebiliriz. O zaman buradan çıkan sonuç A ile A açısıyla C açısının toplamı da, ölçüleri toplamı da 180 derecedir diyebiliriz. Örnek 13 kirişler dörtgenine güzel bir uygulama. 110 derecelik bir açı verilmiş bize. EPF yayı 100 derece olarak verilmiş. Hemen yazalım. 110 derecelik açı yazılmış şekle. EDX. Şuraya x derece yazıyorum. Biz x'i arıyoruz. Şimdi dikkat ederseniz kirişler dörtgeni yok iki çemberde de, ama bir çizgi çizerek iki tane kirişler dörtgeni hem soldaki çember için hem sağdaki çember için kirişler dörtgeni oluşturabilirim. İşte bu EF çizgisini düşünebilmek. EF'yi çizdiğimiz zaman soldaki çemberin kirişler dörtgenini yakalamış oluyorum. A, B, F, E. Bakınız 4 tane sivri yerin çember yayı üzerinde olduğu bir dörtgendir. Yani kirişler dörtgenidir. O zaman çaprazlar toplamı 180 olacağından E açısının kolayca 70 derece olması gerektiğini yorumlayabilirim. Burası 70 derece ise bütünlerinden dolayı buranın da 110 derece olduğunu kolayca söyleyebilirim. Burası 110 derece ise tabi E, F, C, D bu da sağdaki çember için bir kirişler dörtgeni olduğundan C açısının 70 derece olması gerektiğini söyleyebiliriz. Tabi aynı zamanda 70 buradaki çember için bir çevre açı konumundadır. Çevre açı olduğuna göre dolayısıyla 70'in gördüğü yaya hemen 140 diyeceğim. Şu halde F'den D'ye kadar ki şu elimle gösterdiğim yay ölçüsü 140 derece olacaktır.
Şu halde 140 derece ise X ile 100 derecelik yayların toplamı 140'ı veriyor. Dolayısıyla X'in kolayca 40 derece olduğunu söyleyebiliriz. Evet. 14. soruyla devam edelim. NC, NA ve NB'nin eşit olduğu verilmiş. Hemen işaretliyorum. Tabii bu işaretlemeyi yapınca benim hemen aklıma şu geldi. Çocukken bindiğimiz bisiklet tekerindeki jant telleri aklımıza geldi ki hepiniz bunu düşünmüşsünüzdür. Jant telleri bir tekerde bir sürüdür. Belki 70 tane, belki 80 tane. Ama özelliği şu, hepsinin ölçüsü birbirine eşittir. Bize aslında soruda 3 tane eşit jant teli verilmiş. O zaman biz hemen şunu düşünebilmemiz lazım. Bu 3 jant telini saran bisiklet tekeri nerede? Onu çizmemiz lazım. Onu çizebiliriz. B'den geçen, A'dan geçen ve C'den geçen bisiklet tekerini tabi N merkez olacak şekilde güzelce çizmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi N merkez, bu şekilde bisiklet tekerimizi çizdik. Bundan sonra 3 tane eşit uzunluk aynı noktadan çıkacak şekilde bize verilirse işte o hemen bisiklet tekeri, jant teli hikayesi aklımıza gelsin. O zaman CNB 80 derece verilmiş. Şu elimle gösterdiğim açı 80 derece. Tabi hemen iç ses buranın 40 derece 40 derece olmasını istiyor. Olmaz mı? Olabilir. Ha, 40 derece 40 derece kabul etsek de soru çıkar. Ama normalde olmak zorunda da değil tabii ki. Şimdi burası 80 derece ise görmüş olduğu yay merkez açı gereği 80 derecedir diyebiliriz. O zaman bizim bisiklet tekerimiz bir çember olduğuna göre tamamı 360 olacağından hemen şu kalan yaya 280 derece olmalıdır yorumunu yapabilirim. Çünkü 280 80 toplamı 360'ı verdi. Dikkat ederseniz CAB dediğimiz şu X açısı 280 derecelik yayı gören çevre açı konumundadır. O zaman cevabımız 280 bölü 2'den 140 derece olacaktır. Harika. Değerli gençler, kirişler dörtgenine güzel bir örnek daha. 15. sorumuz. ABC'de kirişler dörtgeni olarak söylenmiş. AKB alfa açısı kaç derece? Verilen işte X'e bağlı açılar var. Demek ki kirişler dörtgeninde ille çember verilmesi gerekmiyor. Çemberi bizim çizmemiz isteniyor. İşte bizim 4 tane sivri yer dediğimiz köşelerimiz bunlar. Dolayısıyla buradan geçen çemberimizi, bu 4 noktadan geçen çemberimizi çiziyoruz. Ve ardından da Çevre açı özelliğini kullanıyoruz. 4x'in 2 katı 8x, AD yayı 8x oldu. 6x'in 2 katı 12x, AB yayı 12x oldu. CB yayı 4x oldu. Dikkat edin, 2x'in 2 katı 3x, buraya da 6x diyebiliriz. Çevre açı özelliğini kullandık. Tamamı 360 olacağından bakıyorum 12x, 8x, 20x yaptı. 10x de burada var. 30x eşittir 360'tan x'imiz 12 derece olarak karşı. Bize x sorulmuyor tabi. Alfa denilen yer AKB. Şurası bakınız. Bu alfayı bulmak için öğrendiğimiz iç açı kuralı vardı hatırlarsanız. Kesişen iki kirişin arasındaki açı önden ve arkadan gördüğü yayların aritmetik ortalamasıydı. Dolayısıyla burada alfa önden 12x'i görüyor. Dikkat edin. Arkadan da 6x'i görüyor. Bölü 2 dersek 9x olarak bulunacak. X'i de 12 bulmuştuk. O zaman cevabımız 108 derece olacaktır. 16. soruyla çemberde açıları sürdürelim. Şekil yarım çember olarak verilmiş. AD, DC eşit verilmiş. Hemen eşit işaretini koyduk. C açısı 58 derece. Hemen yazalım. AD yayı X diyelim. BE'ye Y diyelim. X eksi Y kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi dikkat ederseniz karşımızda bir yarım çember var. Yarım çemberin 180 olduğunu biliyoruz. Bir de D'nin AC çizgisinin ortası olduğu verilmiş. Bu hemen bizde şu sinyali oluşturdu kafamızda. Eğer BD çizgisini çizersek 180'e baktığı için çapı gören çevre açı, yani 180'in yarısı 90'dı. Buraya 90 derece diyebiliriz. Aynı zamanda bu çizmiş olduğumuz çizgi hem dikme hem de iki eşit parçaya ayırdığı için ikizkenar özelliğini sağlıyor demektir. Demek ki B açısı tepe açısı olacak. Şu elimle gösterdiğim açılar açıortay olacak. Bu ikizkenar üçgende AB ile BC de eşit olacak o zaman. Yani şu uzunlukla bakınız bu uzunluğun eşit olacağını söyleyebiliriz kolayca. Demek ki burası taban açısı 58 derece. 90'a tamamlarsak 32 şer derece olacak açıortaylarımız. 32 ise çevre açı konumunda olduğu için x 64 derecedir diyebiliriz. 32'nin iki katı bir 64'te DE yayı olarak geldi. Dikkat ederseniz burası bir yarım çember olduğu için 64 artı 64 artı y eşittir 180'den 128 yapar. 52 kalıyor diyebiliriz y'ye. O zaman x yerine bakınız, x yerine 64, Y yerine de değerli gençler 52 yazarsak 64 eksi 52'den 12 derece olarak aradığımız cevaba ulaşırız. 17. soruya bakalım değerli gençler. 17. soruda yine bir çember N'nin merkez olduğu söylenmiş. A açısı 80 derece. NC ile AB'nin de eşit uzunluklar olduğu söylenmiş. AB'nin burada kiriş, NC'nin de yarıçap olduğuna dikkat edin. İşte bu sorular göz yanılgısı içeren sorular çocuklar. Eğer bir açı sorusunda, çemberde açı sorusunda yarıçap bir şekilde başka bir uzunluğa eşit olarak verildiyse muhakkak göz yanılgısı olmaması için yarıçapa bir isim, bir sayı vermemiz lazım. Biz R diyelim. R, o zaman buraya R verirsek AB'ye de R dememiz lazım. Bir tane daha yarıçap var. Bakınız BN çizgisi, ona da o zaman R yazıyorum. İşte bu sayede göz yanılgısından kurtuluyorum. Bu tarz sorular zor değil ama göz yanılgısından dolayı talebelerin zorlandığı sorulardan. Şimdi AN çizgisini çizerek bir yarıçap daha oluşturuyorum. Ve buraya 80'in şu kısmına, bakın soldaki kısmına 60 derece diyebiliyorum. Nereden icap etti hocam derseniz R, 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 3 tane R eşkenar üçgen oluşturuyor demektir. O zaman burası da 60, burası da 60 olacaktır diyebiliriz. Şu kısma da 20 kaldı bakınız. 80'in sağ taraftaki kısmına 20 kaldı. R, R şu boyadığım üçgen yani ANC üçgeni bir ikizkenardır. Şu halde x mecburen 20 derece olacaktır. Harika. 18. soruyla devam edelim arkadaşlar. KAB teğet noktalarıdır diye söylenmiş bize. Birbirine teğet iki çember var. K noktası teğet noktası. KAB 40 derecedir diye söylenmiş. Ben de yazıyorum. Burasının tabii hemen teğet kiriş açı olduğunu görmeniz lazım. AK 80 derece olacaktır. AK yayı. Birbirine teğet çemberlerde ne söylemiştik? K noktası teğet noktasıysa teğet noktasından geçen bir ve yalnız bir tane teğet doğrusu çizilebilir. Ve maşa özelliği gereği şu uzunluklar birbirine eşittir. Dikkat edin. Yine bizim daha evvelki derslerimizden bildiğimiz bir üçgende eğer 3 tane eşit uzunluk varsa bu muhteşem üçlünün tersten yorumlanmış halidir. O zaman şu elimle gösterdiğim açıya 90 dereceyi yapıştırabilmem lazım. Dikkat ederseniz burası 90 derece ise artık B açısının da kolayca 50 olması gerektiğini söyleyebiliriz. Cevabımız 50 derecedir.
Örnek 19'a bakalım. Örnek 19'da da bir yarım çember, AK T doğrusu ve bazı uzunluklar verilmiş. K noktası bakınız şekil, K noktası T noktası yarım çember NB2 AN4 MAK X. Evet, hepsi şekle işaretlenmiş. Soruları okurken de benim yaptığım gibi böyle verilenlerle isteneni şekle verilip verilmediğini inceleyerek başlamanızda fayda var. Ona dikkat edin. Çocuklar bu bir açı sorusu. Açı sorusunda uzunluk bilgisi varsa bir kere bu soruya zor soru diyebiliriz. O zaman yapmamız gereken şeylerden bir tanesi merkezle teğet noktasını birleştirmek olmalı. Merkezimize O diyecek olursam O ile K'yı birleştirdiğimizde yine bildiğimiz gibi bir çemberin teğet doğrusuna merkezden yarıçap çizdiğimizde ne olurdu arkadaşlar? 90 derece olurdu. Buraya 90 dereceyi yazabiliriz. OB uzunluğuna x dersek artık yarıçapımız x artı 2'dir. OM'ye de x artı 2, OK'ye de x artı 2 diyebiliriz. Yine daha evvelki derslerimizden bildiğimiz şu hamle unutulmamalıdır. Hamlemiz şu: bir dik üçgende dik kenarımız diyelim ki C ise C'nin iz düşümüne M, diğer yüksekliğini ayırdığı parçaya N diyecek olursak dik kenarın karesi her zaman iz düşüm çarpı hipotenüstür. Yani ben kısaca iz çarpı hip yazıyorum. İşte ve aklımızda kalsın diye izip diye bir söylemleştiriyorum bunu. Dik kenarın karesi iz düşüm çarpı hipotenüs. O zaman burada x artı 2'nin karesi x çarpı tamamı x artı 6 diyebilirim. Bunu tabii ikinci derece denklem haline getirebilirim. Ya da basit bir 2 gibi değerler vererek doğruluğunu araştırabilirim. Mesela 1 versek 9 yapar, sağlamaz. 2 versek 4, 16, 8 kere 2 16. Demek ki x'imiz 2'ymiş diyebiliriz. Şimdi x gördüğümüz yere 2 yazarsak, yani BO'ya 2, o zaman yarıçapımız da doğal olarak 4 olacak. Şu elimle gösterdiğim dik üçgene lütfen dikkatli bakınız. Dik kenar 2 iken hipotenüs 4 oluyorsa 2 30 derecenin karşısında olmalıdır. O zaman bu açı 30 derecedir diyebiliriz. Burası 30 sa dikkat edin, O açısının diğer kısmı 60 derece olacak. Büyük dik üçgene baktığınızda 60, 90, x'e de 30 derece kalır diyebiliriz. Sorumuzun cevabı x dediğimiz açı 30 derecedir diyebiliriz. Tabii benim verdiğim uzunluk x değeriyle buradaki açı değerini karıştırmayın lütfen.
Çemberde açılarla ilgili konu anlatım videolarının son sorusu. Bu kavrama videolarının son sorusu. Böylece 20 örnekle çemberde açıları anlatmaya çalıştık. Bundan sonraki videolarımızda hem geliştirme videoları hem de uygulama videoları olacak. Verilenlere bakalım. Şekilde çeyrek ve yarım daire verilmiş. Çeyrek işte P, N, R yay şeklinde. N burada merkez. Yarımda gördüğünüz gibi N, N, R çap olacak şekilde, K'nin de teğet noktası olacak şekilde verilmiş bir yarım çemberi görüyoruz. KNR teğet değme noktalarıdır diyor. Bu önemli. Bakınız. Çünkü neden önemli? Teğet noktalarına merkezden yarıçap çizdiğim zaman 90 dereceleri yapıştırıyorum. O bilgi bünyemizde var. PN diktir ML demiş. Bakıyorum PN, ML burası ve o verilmiş 90 derece. Çeyrek dediği için burası da 90 derece. Demek ki burası buraya paralel demektir. Bu anlaşılıyor. Yarımın merkezine O diyecek olursam OK çizgisi yarıçap olacak. Ben buraya R diyeceğim ve buraya da 90 derece işaretini konduracağım. ON ve OR de yarıçaplar olacaktır. Dikkat ederseniz burada 3 tane diklik 4. dikliği doğuracaktır. Çünkü dörtgenin iç açılar toplamı 90 ve bu şekil buradaki dörtgen bir kare olacak. Yani M, N, O, K bir kare olacak. Buralara da R yazabilirim. Değerli gençler, biz buradaki x açısını arıyoruz. X açısına gidebilmemiz için buradaki yarıçapların acaba özel bir açı mı oluşturuyor sorusunu kendimize sorarak ilerlemeyi sürdürmemiz lazım. Çeyrek çemberin yarıçapının 2R olduğu gözüküyor. O zaman buraya da R diyebilirim. NL'nin de yarıçap olduğu unutulmamalıdır. İşte hani demin göz yanılgısından bahsettim. Burada da göz yanılgısı olur. NL'nin 2R olduğunu hemen çabucak göremeyebiliriz. Buna dikkat edin. Şimdi lütfen MNL üçgenine bakın. Bu bir dik üçgendir. Ve bu dik üçgende dik kenar R iken hipotenüs 2R pozisyonundadır. Demek ki L açısı, şu elimle gösterdiğim açı 30 derece olmak zorundadır. Evet, Z kuralı gereği tabi paralel olduğunu söylemiştik. O zaman N açısının sağdaki kısmı da 30 derece olacaktır. Bakınız 2R, 2R'lik bir ikizkenar üçgen var. Yani L, N, R üçgeni bir ikizkenar üçgendir.
Evet. Madem ikizkenar üçgendir, tepe açısı da 30 derece konumundadır. X'i bulmak için 180'den tepe açısını yani 30'u çıkarıp 2'ye bölmem gerekir. Bu da 75 derece olarak karşımıza gelecektir. Faydalı olması dileğiyle 20 soruda çemberde açıları anlatmaya çalıştık. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.